Evet, merhabalar. Bugünkü konumuz e, konumuz neydi abi?
Ya bugünkü konumuz aslında e, şeyi konuşacaktık.
Ama ben hiç Çin'den duymadım ya bir günde yüz otuz sekiz kişi öldüğünü.
Depremi işte
Mesela dün iyi İtalya ama olmaz ki.
Belki de bunu topladılar abi.
O, o yanlış.
Şimdiden yayınlamak olabilir mi?
Olur mu canım? Yani toplamda derdi. Dün öyle demedi. Mesela İran için de aynı şeyi söylemedi.
Evet.
İran'da da bir günde diyor bu rakamlar. Bir günde bu rakamlar müthiş bir rakam. Yani ben açıkçası biraz korktum yani.
Abi aynen, korkanlar var ya.
Yani korktum onun için e, hatta bunu dinlerken elimi yıkıyordum. E, sildim bir daha yıkadım.
<laughs>
Ne yapayım? Çoluk çocuk sahibiyiz yani.
Aynen.
Evet.
Bir daha Doruk var abi.
Ya koronavirüs bizim Doruk mu?
Yorumunu me- bizim Doruk. Yorumunu merak et.
Eyvah, yorum okuma bence.
<laughs> Ama güzel bir şey yazmış.
Güzel mi yazmış?
Aynen. Yazmış ki abi, Günay Reis saygılar abi yazmış. Yani şimdi bu nasıl bir yorum?
<laughs> Doruk, Doruk niye İngilizceye gelmiyorsun lan?
<laughs> Güzel güzel bir konuya değindin.
Ya niye İngilizceye gelmiyorsun? Bak quizde olduk. Bugün hoca seni sordu vallahi Doruk.
<laughs>
Hemen şimdi yazar. Geleceğim bro.
Gel aynen yazar abi. Fatih de önemli diyorsun yani.
Medyanın gücü de Medyanın gücü çok önemli. Bir de şu var. Şuna özellikle dikkat etmek etmenizi istiyorum. Arkadaşlar, tırnağınız varsa kafanızı kaşırsınız. Onun için kimseye minnet etmeyeceksiniz. Minnet etmeyeceğiz. Kendimiz çalışacağız. Kendimiz bulacağız. Yani kısaca şöyle, filler tepişti, e, olan çimenler oldu arkadaşlar. Bu kadar basit. Yazık, o analar ağladı.
Yani senin şu şu tanımlarına bayılıyorum.
Ama öyle yani, ekonomi ekonomik olarak üç beş kuruşu olan insanlar bir anda falan.
Günay abi. Tarzı yazıyorlar. Mesela bir iki yorum okuyayım abi. Bizim sınıftan Muhammed yazmış. Muhammed Taş, insanları bilgilendiren iyi bir röportaj olmuş. Tebrikler yazmış.
Kardeşim çok sağ olsun. Onu da zaten yakında alacağız konuk olarak.
Aynen.
Kendisi biraz zor gelir ama yine de alacağız yani.
<laughs>
Muhammedciğim selamlar. Seni açacağım.
Sezgin Sezgin ekonomist.
Evet, başlıyoruz.
Evet. E, altıncı bölüm oluyor değil mi bu?
Hı.
dört, beş, aynen. Merhabalar, Günay ve Eyüp Yollarda e, serisinin altıncı bölümünde karşınızdayız. Bugün konuğumuz Muhammed. E, konumuz ne abi? Ekonomiyi mi konuşacağız bugün?
Ya ekonomiyi konuşalım çünkü şey, e, işte petrolde düşüş var, işte altında yükseliş var, işte dolarda düşüş, şeyde euroda yükseliş falan. Yani bunlar neden oluyor? Ben şaşırdım yani. O, o, o konuları bil, bilin, bilgimiz dahilinde konuşalım.
Evet.
Araya girebilir miyim?
Tabii buyurun.
<laughs> Baştan başa rica ediyorum. Yani... <laughs> Gülme geldi.
Tamam. Abi, bu komedi...
Oğlum
Ko-
Yine, yine yani.
ben
Ama böyle olmaz ki ya.
Tamam son kez valla sonra o kesme sen bütün baştan başa.
Tamam, ben keseceğim orayı. Oğlum keseceğim, kesiyorum ben. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, hazırla, topla kendini.
Ay beni öldüreceksin ya Muhammed. <laughs>
Komedi programına döndü ya.
Tamam hadi hadi.
O zaman siz şu başta başla. Son kez.
Tamam oğlum, sıkıntı yok. Kır, kırpacağım orayı.
Tamam.
Kesiyor kesiyor. <laughs>
Evet.
Dur bir dakika ya. <laughs> Bir dakika.
Abi.
Kendi ter bastı çeviriyorlar yani.
Aynen, aynen.
Ucuza alıyorlar.
Aynen. Muhammed sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Muhammed sen?
Benim düşüncem
Yani sence yani petrol niye ucuzlar? Yani petrol bir de durduk yere mi ucuzladı? Yani bir de çok yüksek bir rakam indirimi var yani. yetmiş liradan yetmiş dolardan yetmiş dolar mıydı?
Evet, yarıya. otuz bire mi?
otuz dolar mı ne düştü?
Ha, aynen.
Ya da kırk dolar mı ne düştü?
şimdi mevcut siyasi gelişmeler olsun, hastalıklar ve benzeri işte bunun adı korona gibi. Tabii bunlar birçok e, piyasayı bazen olumlu bazen olumsuz yönde etkileyebiliyor. İşte kimi zaman bu dolar olarak çıkar, euro veya petrol fiyatları. Tabii ben özellikle yaz ayında bu koronavirüsünün e, biraz daha e, zayıflayabileceğini söylüyor işte e, uzmanlar. Tabii bekleyip göreceğiz. Şimdi bunların hepsi geçici mevzulardır. Tabii sürekli değişebilir yani. Bunlar normaldir.
Evet.
Evet, sen ne düşünüyorsun abi?
Bakın ben çok değişik bir şey söyleyeceğim. Ee, burada bütün olay bence petrolün ucuzlamasındaki bütün olay <laughs> bütün olay Rusya'yı köşeye sıkıştırmak.
Ne gibi abi?
Bir daha Muhammed'i istemiyorum kardeşim. İstemiyorum ya.
Abi ben ne yaptım Allah'ını seversen.
Bir şey yapmadım, bu sefer bu yaptı. Evet, evet.
Abi dayanamadım, dayanamadım.
Evet, Rusya'yı Rusya'yı köşeye sıkıştırmak arkadaşlar. Ya sen giriş yap, bizi tanıt.
Ben mi tanıtayım?
Beni değil yani.
Ha. <laughs> Tamam, başlıyoruz. Evet, merhaba.